Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig bir'de, ligin keyifli maçlar çıkaran ekiplerinden Montpellier ile ligin sıradan ekiplerinden Brest karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Montpellier, deplasman ekibi Brest'i ağırlıyor. Ev sahibi şu ana kadar gol yollarında etkili kalsa da savunmada çok zorlanıyor. Deplasman ekibi ise Montpellier'e göre daha dengeli bir ekip ve daha üst sırada. Bu mücadelede ise ben Montpellier'in maçın temposunu yukarı çekeceğini düşünüyorum. Yüksek tempoyla beraber bol gol bekliyorum. Tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta yetmiş bir.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.